Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Dün arkadaşlar size dedim arkadaşlar, 2 tane like gelirse Brawl Stars, 3 tane like gelirse PUBG çekeceğim dedim arkadaşlar. 0 like geldi. Ama olsun arkadaşlar, ben Brawl Stars çekeceğim. Ben arkadaşlar size önceki videomda anlattığım gibi yani yeni hesap açtım. Yani şimdi arkadaşlar ben 8 kupa kastım sadece. Sizinle kazmak için arkadaşlar, sizinle Nisa'yı almak için arkadaşlar. Hemen şimdi arkadaşlar elmas kapmaca oynuyoruz. Arkadaşlar Chevy, ay Chevy diyorum ya. Shelly sevenler arkadaşlar like atmayı unutmasın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Rosa, Rosa arkadaşlar daha yeni başladık ya, botlar. Bot dedim, ben ölüyordum ya. Rosa ne yapıyor? Aha! Selamünaleyküm arkadaşlar. Atlam nereye atlayacağım? Abi ölüyorum. Öldüm. Bot benmişim lan. Deririm. Yani botu. Sinirlendim. Gelin lan buraya. Shelly ne abicim ya? Selamünaleyküm. Gel. Sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen demin beni öldürmeye nasıl bir cüret edersin lan? Lan! Ölüyorum. Kaçın. Kaçın. Şaka yapmıştım. Gelin. Kaçmayın. Korkaksanız kaçın. Cesursanız kaçmayın. Aha. Ve arkadaşlar Nita'mızı aldık. Nita dan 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 dan. Nita. Lopez. Açıyoruz arkadaşlar. Büyük kutumuzu açıyoruz. Açıyoruz ve açtık. 3 2 1. Karakter çıkmayacağı için açtım. Çünkü güç puanı gelsin diye arkadaşlar. Hop. Ücretsiz mega kutu diyorsun. Oha! Arkadaşlar ben bu videodan sonra hemen arkadaşlar ücretsiz mega kutu için gerçek hesabıma girerim. Lan ne oluyor?
Let's do this. Bandita. Yok, sevmiyorum. Seviyorum da neyse. Açıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1. Mega kutu. Allah. Barley. Yay, Barley. Ve Barley, Barley, Barley. Ben şöyle.
Let's do this.
Barley. Barley gücü adına Barley, Barley, Barley. Barley güzel bence arkadaşlar ya. Zaten herkes seviyordur bence Barley'i arkadaşlar yani. Kötü karakter değildir. Allah, öldüm. Shelly ne yapıyorsun Shelly? Aptal. Deli. Ne yapıyorsun abicim ya? Vallahi ya. Yuhu. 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 Nereden kaçacaksın? 8. Hepsi Barley'de ve Barley de benim. Yuhu. 10 tane bende, ben kaçıyorum. Öbürü ölüyorsa ölsün. Vallahi ya. Hatta bir trambolin zaten havada kalacağım. Havada kaldım. Uçuyorum. Yay. Oo, hemen savaş kutusu açtım. Yo, bir şey çıkmadı çünkü daha yeni Barley çıktı. Şunu da açtık. Bunu açtık. Neyse. Şey yapsın.
Neyse ya. Hemen şöyle şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi bir kere de Nita ile oynayacağız arkadaşlar. Ve sonra burada videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Bu videodan sonra da arkadaşlar şimdi hangi oyun geliyor arkadaşlar? Bir tahmin edin. Arkadaşlar Minecraft'ın silah oyunu var ya arkadaşlar, o. Bedwars değil arkadaşlar. Ama Bedwars istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 4 tane like arkadaşlar. 4. Ve bu son turumuz arkadaşlar Nita'yla. Nita'yla da hiç oynamamıştık zaten. Nita çok iyi bir karakter ya arkadaşlar. Shiba Nita çok güzel ama. Shiba Nita. Shiba Nita ne be? Aa, Shiba Nita değilim. Alıyor. Koş ayı. Lan ne oluyor? Ayıma herkes ulti attı ya. Gelin lan. Hayvan sevmiyorsunuz siz. Şelleş çaldım ya. Seni ayıma göndereyim. Ya. Şeli. Şimdi seninle bozuşuruz ha. Beni koruyacaksın ayı. Hep öyle ol. Öldür El Primo'yu. Ya yine leş çaldı Shelly ya. Shelly şimdi seni döveceğim ha. Gel buraya. Ya gitsene, öleceksin. Yay. Woo. Yay. 2 level olduk. <laughs> Çok fazla. Çok fazla yani. Acayip fazla. Çift hesaplaş. Ay, hesaplaşmayı açtık. Yay, woohoo. 10 tane taş. 10 tane taş. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Kuzenimi biliyorsunuz arkadaşlar. Esma ve Yiğit'in dünyasıydı arkadaşlar. Ama artık Esma ve Yiğit'in dünyası değil arkadaşlar.
Videolarını sildi arkadaşlar ve yeni serisine başladı arkadaşlar. Yiğit oyunda adı artık arkadaşlar. Ve ilk videosunu dün attı arkadaşlar. 2 günde bir atacak arkadaşlar videolarını. Haberiniz olsun. Onun kanalını da arkadaşlar onun kanalına da abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bunları benim kanalıma da yapın arkadaşlar ne olur. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.